Herkese merhaba, ben Ayşe Ferzan Güven, Yıldız Teknik Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Ben size bugün iletişim kartları hazırladım. Etkili iletişim becerilerini geliştirmek için bu kartlarla e, altıncı sınıf öğrencileriyle bir oyun oynayabiliriz diye düşündüm. E, neden altıncı sınıflar? Çünkü e, ergenlik, ergenliğe girerken artık e, etkili iletişim e, kurmayı e, bilmesi lazım bireyin. Özellikle yetişkin e, yaşlara geldikleri zaman etkili dinleme nasıl oluyor, empati kurmak nasıl bir şey, eleştiriye karşı açık olmak, bunlar çok önemli şeyler. Bunları bilmeleri gerekir. O yüzden erken yaşta başlamak gerekir diye düşünüyorum. Şimdi bugün ne yapacağız? Bu kartlara ben etkili iletişimle ilgili bazı kavramlar yazdım. Bunlar mesela empati, hoşgörü, hoşgörülü ve önyargısız olma, eleştiriye karşı açık olma, kendini açmak ve beden dili. Şimdi bu kartların e, aynı zamanda bir de eşleri olacak. Şöyle e, empati ile ilgili bir örnek vereyim. Mesela bu sarı kartın üzerinde empati yazıyor. Aynı şekilde bu sarı karta da empati ile ilgili bir senaryo yazacağız. Ve bu sarı kartları çeken öğrenci e, empati okuduğunda ne artık nasıl algılıyorsa empati kelimesini, e, bu senaryoyu ona göre, ona göre bize bir öğrenciyle beraber sergileyecekler. Sonrasında sınıfça e, bu oyundan sonra e, bir eleştiri yapıl, yapılacak. Yani acaba doğru mu anlattılar bize empatiyi, doğru mu sergilediler oyunu, e, daha iyi nasıl olabilirdi, e, pozitif ve negatif anlamda eleştirilecek yani. E, bu şekilde e, hem eleştiri nasıl yapılır, e, doğru kelimeler nelerdir eleştiri yaparken, birini kırmadan nasıl eleştirirsin, sınıfça bunu öğrenmiş olacaklar. E, bize oyunu sergileyen kişiler de e, sahnede durup yani eleştiri almak nasıl bir şey, bunu öğrenmiş olacaklar. Ve aynı zamanda e, burada yazan kavramları, yani kendini açmayı, hoşgörülü olmayı, beden dilini etkili kullanmayı, empatiyi daha yakından tanımış olacaklar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum.